La kafam kaldı. <laughs> Öldüm anasını, hareket edemiyorum.
<laughs>
Hayır.
La.
Hayır. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sen atladın salak.
Bugün sizlerle Human Fall Flat oynuyoruz. İyi seyirler. Ne? Lan beni bekleyin. Sizin altınızdaki, altınızdaki buzu çekmez miyim ben? Çek buzu, çek ustam, çek. Lan. <laughs> Lan buz yok oldu. Neyse şu ben de büyüğünü alayım.
Yan buraya.
O buz eriyormuş lan, şimdi fark ettim.
Sen çok güzel.
Lan buz eriyor.
Ne de ne yapıyorsun orada?
Buradan.
Şunu da çekeyim de orada kalar da.
Ha çıktım. Vay. Kaydediliyor gelmesi lazım bence şu an. Onu satayım, düşüyordu. Benim elim niye arkada lan? <laughs> Neyse. Ben kayıyor muyum, bana böyle geliyor?
Lan suymuş lan burası.
Çok soğuk.
Aha çıktım çıktım çıktım.
Dök beni kafamdan
Gelin.
Ha kay kaydediliyor
tut. Kafamdan
Kaydettim gelin.
dedi.
tut.
Gel. <laughs> Gelin.
İntihar.
<laughs> İntihar. Sonunda. Ben de burada bir şeyler deniyorum ama.
Oh be.
Beni nereye attı lan? Doki.
Nereye gittiniz?
Biz buradayız. Biz sen yukarıda, biz senin üstünde miyiz?
Ben ben de atladım.
Ha sen biraz ileri gel, biraz ileri gel. Biraz ileri gel. Neyse.
Buz var oğlum, buzla bir şey yapacağız. Buzu buraya getirin, buzun üstünden çıkak buraya.
Geri yok getirene kadar.
Ananı satayım.
<laughs> Aa ben de düştüm. Gel lan buraya.
Aa, gideceğiz. Oradan gideceğiz. Doki salla beni.
<laughs>
Bu, o zaman Mete buradaki buzlar ne anlamı var?
Lan bir sal.
Gel buraya. <laughs>
Ah be, tutamadım. Ah tutmuşum.
Sal lan sal. Lan sal.
Aa sana. Tam saldım.
Ha sinirlendi, sinirlendi. Lan sol.
Mete götümden tutuyor.
Çık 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 çık. Hadi kaslı bu çocuk. Ha çık, ben yaptım galiba. Buradan atlarsam yaparım.
Ya.
Buradan yukarı çıkılır mı direkt? Yok.
Geldim.
Koş ananı satayım. Hayır hayır aşağı düştüm.
<laughs>
Ha kaydediliyor.
Ettim gelin. Bu ne?
A- atla aşağı.
Oha!
Uy. <laughs> Mete bayıldı kafası. Mete şöyle anladı, bakamıyor. Lan düşüyor. Düştüm. Korkanın çocuğu olmaz ulan.
Nereye gideceğiz ki oğlum?
Aha buraya geldim ben.
Nereye gidiyoruz? Kaydetti.
Aha.
Ölün.
Dur ben de.
Oğlum o kadar adamlar parkur yapmış böyle zorlu bir şey. Ben oyunun açığını bulup yaptım.
Kanka bence o bak burası başka bir yer, orası başka bir yer bence.
Tamam.
Başka bir giriş yani.
Kapı açılmıyor ki.
Ananı satayım.
Tamam.
Lan kardan adamın kafasını kopardı.
Lan neden?
Bak gidiyor lan. Şapkası aşağı gidiyor.
Lan hayır. Yok hayır.
Gidiyor.
Dur dur dur. Şunu ben deneyeceğim. Bunu bana salın. Ha daha varmış oğlum zaten. Lan kay düştüm <laughs> yanlışlıkla. Ha snowboard ayağıma takmadan gidiyor. Hayır tutunamadım ama.
Oğlum yanlış ayağıma taktı, çıkartamıyor.
<laughs>
Ben taktım şu an
Ha
Ters dön.
gidiyor.
kaldı amına.
<laughs> Sen
<laughs> Ulaş yardım et.
sen dön.
Ha.
Geçtim ben.
Taktım tamam.
Sen dön. <laughs> Tamam.
Çekil çekil.
Hayır yardım et.
Çekil çekil Ulaş.
Hayır. Mete de evet, hadi gidelim.
Ulaş yapma yapma haydi ya.
Bıraktım.
Nasıl geçtim Mete?
Çıkmıyor.
Tutundun mu bile?
Ayağımdan çıkmıyor.
Lan. <laughs> Aşağı atla eğer şey ol yapıyorsun.
Ha direkt geçiyormuş.
Ha kaydetti.
Kaydediyor. Gel.
Hayır.
<laughs> Her bokta başarısız.
<laughs> Oğlum çok zor oyun.
Çıkmıyor ayakta.
Atla aşağı.
Ay aşağı düş.
Hayır.
Ula.
Hayır. Hayır. Doğukan. Karşıya atladım ben.
Gel diyor. Lan.
Peşine atlamaya çalıştım da.
La ben hala gidiyorum.
Doğukan. Bunu kaldıracağız galiba.
Lazım.
Çevirerek. Üç kişilik tam da Allah Allah.
Benimki çıkmıyor lan.
<laughs> Yandan gel ya.
<laughs> Benimki çıkmıyor.
<laughs> Yandan gel yandan. Çevir çevir çevir. Sağ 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 sağ.
Bak.
Bu nasıl bir mantık? Bu kamera gitti.
Mete tutuyor. Atla Mete, atla atla atla.
Oğlum ben burada kaldım ama.
Kanka gel dedik. Ha kaydetti tamam.
Bak şu aşağı geleyim.
Kaydetti.
Bak şuraya şeye geleyim. Bekle size yön vereceğim. Dur bekle. <laughs> Ulaş. Mete dur yerine. Ha, gel öyle gel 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 gel. Sola dön. Dur bir Mete yerinde de gör.
<laughs> Lan kaydım düştüm ben ya.
Şu an göremiyorum Mete seni.
O yüzden
Ulaş bekle.
Ha.
Bekle şurada tutayım.
Lan yine kaydım düştüm.
Oğlum mal mısın sen aşağı?
<laughs>
Bak arkandayım arkanda.
Hayır.
Bak orada.
Dur dur.
Kaldım burada çıkamıyorum.
Gel kafamı tut. Boostla gel. Tut. Daha ne kadar yaklaşabilirim?
Tamam tamam çekil.
Lan kafam kaldı. <laughs> Öldüm anasını, hareket edemiyorum.
İşte.
Hareket edemiyorum, öldüm. Oğlum öldüm. Tamam.
Geldi. Boğularak mı öldü? Nasıl zaten taş boğazına mı girdi?
Sıkıştırdım ben orada, öldüm anasını, hareket edemiyorum.
<laughs> Mete de cebelli. Yani karım var oğlum. Burada ulan şeyin ol gelemezsin.
Hayır. Nasıl lan? Cidden kaydetmedi mi?
yapabiliyor.
Hayır, bıraktınız beni. Hayır.
Mete bu sefer de sen öleceksin. Ben gidiyorum.
<laughs> Oğlum oyunda kayılıyor mu? Bana böyle geliyor. İkidir mal mal yerlere düşüyorum.
Bir şey merak et.
Dur ben yapacağım galiba tek. M L G Pro skill'lerimle.
Mete buradan nereye çıkacağız? Aa, şuraya getir Mete. Gel şuraya biraz da buz koyak Mete. Şuraya sen onu koy. Gel. Mete tut hiç.
Ha Doğukan, Doğukan kafamı tutsana Doğukan.
Önden ilk sen çık.
Doğukan kafamı tut, kafamı tut. Sallanıyor. Düşme sakın. Tuttun mu?
Dur sen tutmuyorsun bekle.
Eğer tutamıyorsan bir daha deneyeyim. Tuttun mu?
Tamam tuttum.
Tamam bırak bırak bırak. Bırak tamam gitmiyor, bırak bırak.
Bıraksan düşersin. Sen tutun biraz.
Ya tamam bırak bırak.
Ke kendine çek tutun.
Tamam tamam tamam.
Sağ eli tutun yukarı.
Tamam bu sefer cidden bırak, cidden bırak, cidden bırak. Tuta tutamıyorum işte.
Sağ eli tutun. Tutun sağ sağ.
Lan nereye gidiyor?
Sağ çek, sağa çekil, sağa çek.
<laughs> Elim nerede? Elim. Elimi kafam arkaya gitti.
Ha tut.
Heh.
Tut ha kendine çek.
Hı.
Bak.
İş birliği.
İkna etmesem seni aşağı düşüyordu.
Hayır orada biraz ben geç atladım o yüzden biraz
Mete şuraya çıkacağız. Mete nereye götürüyorsun anasını satayım ya.
Tamam yapıyorum işte.
Lan bunu oraya götüreceksin.
salak.
Salak mısın? Neyi yapıyor? Kutu sanki iki metre anasını satayım ya. Mal bu ya, beyinsiz.
Biri şuna bastırsın.
Doğukan bak sinirleniyor, sinirli.
Bir de gitmiş beyin isteyen oyunlar oynuyor ya.
<laughs>
Şunu bastırsın biri.
Doğukan bak az bir bana baksana. Bak oyun oynarken şöylesin. Onu götüreceğiz şuraya, böyle oyunda yansıtıyorsun. Arkan dedik ya bir de şöyle bak. Bir de gelmiş şu salak.
Tiyatrocuyum oğlum ben.
Aynen oyunda yansıtıyorsun şeylerini.
Dur dur Me- Mete bekle. Şunları çekmemiz lazım da niye gelmiyor?
Onlar çekilmiyor kanka. Şu an.
Bak sen la.
Bak yine kayıyor bak bak.
Ha? Ben şurada uyuyayım.
Oğlum ben de diyorum niye ben bir anda inip kalkıyorum.
Yüklenmedi Ulaş. Senin orada kaldı.
Hayır.
Ay kaydedildi kaydedildi.
Ha.
Mete gel.
Sonunda.
Mete bir çıkamadı.
İyiyim o zaman.
Ananı çıkamadı sana.
One K O.
Ha biri diyor.
Sırt üstü düştü. Nefes alamıyorum.
Hop.
Lan Mete niye üstüme düşüyor? Köşeye çekilmiştim halbuki.
Lan burada ne var?
Normal atlanıyor bu arada. El atmaya gerek yok. Ha gizli yer. Ha bir şey düştü havadan, taş.
Ne yapacağız oğlum burada?
Bir şey yapacağız.
Ve onu Meteor'u karşıya götüreceğiz.
Nasıl?
Şu kapıyı nasıl açacağız ya?
<laughs> Atı tutuyorum.
Kapıyı açmamız lazım.
<laughs>
Şurada kapı var ya, onu açmamız lazım.
Taşla, taşla atladı aşağı düştü. Bak yine space'e basma. Doğukan çeksene beni.
Oğlum burayı kırmamız lazım.
<laughs> Oğlum Mete üstümden geçip gidiyor lan. Mete yardım et lan. Kayıp düştüm ya. Ben oynamıyorum.
Mete al Mete. Mete.
Mete aşağı atla bakayım. <laughs> Nasıl space'e basıyor? Çırpınıyor. Bak bu Allah yok fok balığı. <laughs> Mete zorlama gideceğim. Çek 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 çek.
Şey ben taşımı tuttum da gelmiyor. Yo.
Yeri tutuyor oğlum, hayır.
Benim de yere yapışık o yüzden.
<laughs>
Mete'nin kafasını nasıl tuttum bak.
Dur Mete'yi bir şekilde bayıltmamız lazım, hareket edemez. Boynunu kırdı o kadar.
Arkeo.
Kafa at kafa at. <laughs> Bıraktık.
Geldim geldim. Bekle buradan saldıracağım.
O odunla falan saldır, taş al yerine.
<laughs> Gel lan buraya. Sana ben osurayım şöyle de. Dur hazır ol. Şöyle bir osurayım sana.
Uy.
Tutmadım, ayaktayım.
<laughs> Tak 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 tak.
<laughs>
Nasıl veriyorum lan işte?
Uy. Orası ters taraf oğlum. Osurma tarafı arkada kalıyor.
Osurmuyorum oğlum, şey yapıyorum <laughs> ağzını aşağı.
Böyle bir hiç şey <laughs> kafasını çeviriyor Mete.
Ben bakmıyorum oraya.
<laughs> Dur ben de bayılayım da şöyle.
<laughs>
Oo.
Mete daha dönüş yok, düşecek kanka. <laughs> Sonsuza kadar bekleriz.
Bir şey söyleyeceğim. Ben erken
Ne? Mete'nin kafasını kıracağım.
<laughs>
Don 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 don. Don kırılıyor ha. Kırılıyor. Don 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 don.
Çatlayacak. Kırıldı.
<laughs> Kafası kırıldı.
Uy.
hepimizi düşürdüm.
Ya bizim amacımız seni düşürmek.
Oo ben yatıyorum la. Keyfimi bozmayın beni.
Mete bizim amacımız seni, seni düşürmek.
Benim keyfimi bozmayın.
Lan hayır. Hayır.
Mete kendi başına gidecek aşağı. Bırakın lan beni.
<laughs> Hayır ben, oğlum ben seni düşmemen için şey yapıyorum. <laughs>
Gelin düşecek. Birlikte. O el ele düştük la.
Evet.
Çok romantikti. <laughs> Gelecek.
<laughs> Burayı tuttum sayılır mı?
Dur eteğin altından bakacağım, bekle.
Hayır. Dur dur dur.
O ne buldu?
Lan ne yaptın?
Aşağı sardım.
Oğlum, balık mı tutuyoruz?
Mete indir indir indir.
Balık mı tutuyoruz?
Aşağı bakayım neler varmış. İndir.
<laughs>
Tamam.
Lan düştü Mete.
Siz gidin.
Tamam. Tamam.
Ben Mete'yi arkadan ittim düştü.
Tamam üstüne düş.
Bir şey diyeyim, odunla kırabilir miyiz? Bak yine kaydım ben. Yanlış biliyorum.
Getirdim getirdim. Ananın. Ben yapacağım lan.
Oğlum bu niye gelmiyor lan?
Ben çok iyiyim.
<laughs> Doğukan yapacak, biz de otlanacağız.
Diyordun. A
Ne?
Diyorum ki Doğukan yapacak, biz de otlanacağız.
Her boku ben yaptım zaten. Arkandan getiriyor.
ki. Atma sakın.
<laughs> Arka.
Atma, dur geleyim ben de.
Aha aha getirdim getirdim getirdim.
At onu, at onu, at onu aşağı, at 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 at.
Tamam.
Vur şeye, taşa.
Tamam hadi iyi geceler.
Lan kırılmıyor.
Geceler hadi çıkar.
<laughs> Oğlum kırılmıyor. Vur.
Ben geri geri vuruyorum götümle. Biri vursun. Başka biri vursun. Vur Mete.
Hayır daha tutamadı. Hayır.
Sen de aha.
Aa kırıldı.
Of. Neyi oynadım be.
Oğlum hepsi benim sayemde, ben yardım ettim.
Lan yürü git. Şey ip gibi anasını odundan kocaman taşı getirdim.
Ben de ben de tuttum seni oğlum, son anda düşüyordun.
Götümle. <laughs> Ya bir yürü git nerede düşüyor?
<laughs> Benim sayemde.
Baktım ben geldim böylesin bak taş getirdim. Getir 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 getir.
<laughs> Aha.
Yanıyoruz mu lan? Yanmıyoruz. Burada kaldı.
Hop, hadi görüşürüz. Gel. Lan Mete niye aşağı indi? O kadar yürüdük mü?
Mete buraya boşa uğraşmış da. Yarım saattir uğraşı boşa tuttum ya. O zaman uyuyalım.
Ah, uzun gelir.
Oraya. Ulaş nereye attın? Bak bacaklarımı kokluyor.
<laughs> Atladı, intihar etti.
Uuu.
Mete bir şey diyeyim, onun içinde bir şey mi var la?
Çok güzel.
Balta var balta. Bir salsaydın.
Ben de onu diyorum. Buzun yanına götür, buzun yanına götür. Sal lan.
Baltam var. Koş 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 balta var.
Ya sopa var lan, ben gördüm, nasıl balta var.
Alttan sok alttan şey. Tam böyle böyle şey olur.
Mete tipini görüyorum.
Ulaş sen de gel çek altından geçsene bir. Hah. Ulaş'ın yüzündeymiş sırf anasını.
Peki adam.
Ateşle yanıyor.
Ucu <laughs> ucu boklu değil.
Şu, şurayı da söndürek de.
Aa, sönüyor cidden. <laughs>
Gitsin. Neresini istemiyorum?
Doğukan şalter, şalter geldi oğlum.
Lan? <laughs> Oğlum.
Doğukan tam dedi ki şurayı da söndürek. <laughs> Şalter indi. Böyle eşya atladı.
Sanki oyunu oyunu biliyormuş gibi yaptım ya bir daha ben sana.
Biliyordun oğlum zaten. İzledin sen. Ben biliyordum.
Hayır.
İzledin oğlum. Neyse arkadaşlar.
Buz vardı ya. Öyle güzel gitti ki ben de dedim bir daha yapayım. Baktım eridi yavaş yavaş. Şey çıktı.
Neyse burada bitirelim. Neyse hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ha.
Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.
Jumala jumala käppe, heikko hemmo käppe, heikko hemmo jumala juu. Jumala jumala käppe, heikko hemmo käppe, heikko hemmo jumala.